Evet arkadaşlar, şimdi DVWA web sitemizin içinde başka bir açığa, başka bir vulnerability'ye doğru gidelim. Burada yine web sitesini geziyorum ve File Inclusion diye bir taba geldim. Ve URL'de fark ettim ki şöyle bir yer var. Soru işareti diyor, page diyor, eşittir include.php. Ne demek bu? Include.php diye bir sayfayı yüklemeye çalışan bir kod var şu anda burada. Bu zaten birçok web sitesinde görürsünüz. Karşınıza çıkar. Yani bu bir açık olduğu anlamına gelmiyor. Ama tabii ki biz burada açık var mı yok mu deneyebiliriz. Ne yapacağız onu anlatayım. Bu sefer file inclusion dediğimiz, yani dosyanın barındırılması dediğimiz bir açık üstüne oynayacağız. Bu açık eğer var ise biz URL kısmına aradığımız dosya isimlerini yazarak hiçbir access'imiz, hiçbir erişimimiz olmamasına rağmen o web server'daki kayıtlı dosyaları görmeye çalışabiliriz, görebiliriz. Bu tabii ki bir açık. Normalde admin erişimimizin olması lazım bu dosyaları görebilmek için. O sebeple burada bazı denemeler yapacağız. Şu an mesela include.php nerede onu bulacağız ve oradan yola çıkarak başka dosyalara gidebilir miyiz onu göreceğiz. Bunun için soru işareti ve page kısmını siliyorum arkadaşlar. Sadece include.php'yi bırakıyorum ve enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi ne diyor? Bu dosyada 15. satırda bir hata var diyor. Ama ben şu an neyi öğrendim? Gerçekten böyle bir dosya var ve bu klasörün içinde saklı. Şu anda URL'imde bunu koyarak tam path'i aldım. Sadece bir hata alarak. Şimdi gördüğünüz gibi tam yolunu, nerede kayıtlı olduğunu gördüm. Var'ın içinde. Kopyalıyorum bunu ve gelip buraya page eşittir include.php demek yerine bütün path'i yapıştırıyorum. Yapıştırın ve enter'a basın arkadaşlar. Bakalım ne değişti? Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Neden hiçbir şey değişmedi? Zaten burada bu kodun yapmaya çalıştığı olay buydu. Var www dvwa vulnerabilities fi include.php getir.
Bunu yapmaya çalışıyordu. Sadece biz include.php öncesini göremiyorduk. Şimdi örneğin include.php'yi silelim ve Enter'a basalım. Ne yapmaya çalıştım şu anda? Fi klasörünü yüklemeye çalıştım. Ve gördüğünüz gibi bazı geri dönüşlerde elde ettim. Bu şekilde örneğin geri giderek, örneğin vulnerabilities'i açmaya çalışarak, işte DVWA'yı açmaya çalışarak klasörler içinde bir hata alıyor muyuz veya o klasörler içinde bir dosya var mı görmeye çalışabiliriz. Eğer bir şey elde edemezsek, hali hazırda olduğunu bildiğimiz bazı dosyaları arayabiliriz. Ne gibi? Biz bu web sitesi hakkında bilgi topladık ve Linux olduğunu biliyoruz. Linux'un içinde etc'ye gelirseniz, daha önce girdik buralara user gibi, etc'nin içinde etc denediğimiz klasörün içinde kullanıcı isimlerini ve şifrelerini sakladığımız bir dosya mevcut. Ya etc zaten tüm neredeyse Linux distribution'larında, Linux versiyonlarında bulunur. Örneğin burada password dediğimiz, passwd dediğimiz bir dosya var. Örneğin bunu ele geçirmeye çalışabiliriz. Şimdi biz tam path'i biliyorduk. Var www işte dvwa falan filan. O zaman sileyim ben bunu. Etc password'e gitmeye çalışayım. Etc yazayım, password yazayım. Passwf değil, passwd. Gördüğünüz gibi en üstte şu anda bana password'ün içeriklerini gösterdi. Ve ben şu an olduğunu bildiğim bir dosyaya erişebildim. Hiçbir erişimim yok. Admin değilim. Bir şifre yapmadım. Hacking bile yapmadım. Yani oraya bir erişim sağlamadım. Bağlantı yapmadım. Ama file inclusion açığı sayesinde ben gelip dosyaları gezebilir hale geldim. Bunu kullanarak hali hazırda Linux'ta olduğunu bildiğiniz dosyalara bakabilirsiniz. Klasörlere girip açmayı deneyebilirsiniz. İşte admin.php yazabilirsiniz. Bu tarz dosyaları bulmaya çalışabilirsiniz. Bunun diğer bir yöntemi, belki bu şekilde çalıştıramadığınız durumlarda adreslerde silmek istediğiniz klasörlere nokta nokta koymaktır arkadaşlar. Ne gibi? Şu an neredeydik en başta? Include.php'deydik, değil mi? Ben şimdi fi'yi include.php zaten siliyorum. Fi'yi silmek istiyorum. Nokta nokta koyuyorum. Bu nokta nokta nedir? Cd nokta nokta yapmakla aynı şey. Yani diyorum ki geri gel, geri gel, işte geri gel.
En son var'da durabilirim veya burada da geri gel diyebilirim. Ondan sonra etc deyip ondan sonra password deyip enter'a basabilirim. Bu yine bana aynı sonucu verecektir gördüğünüz gibi. Bu şekilde deneyip siz de file inclusion açıklarını sömürebilirsiniz.